Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Minecraft bölümüyle karşınızdayım ve bugün efsane şeyler yapacağız Minecraft'ta. Mükemmel yorumlarınızı aldım. Ama üzücü bir şey söylemem gerekiyor. O da şu. Arkadaşlar dün e, Minecraft'la ilgili size video çekiyordum. Yorumlarınızı okuyordum, dediklerinizi yapıyordum falan bilmem ne uğraşırken ederken şak! Elektrik kesildi. Abi elektrik kesildi. Benim bilgisayarda güç kaynağı olmadığı için arkadaşlar elektrik kesilince hepsi kapanıyor. Yani güç kaynağı dediğim normalde bilgisayarı destekleyen güç kaynakları olur. Ve elektrik kesilince elektrik gitmez. Almam lazım. Ya yorumlarınızı okudum, bir şeyler yaptım ettim falan, elektrik kesilince video gitti. Silindi. Ve bugün yeniden başlamıyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz ama hem de yeniden başlayacağız. Nasıl mı? Arkadaşlar ben evimi falan birazcık toparlamıştım. Buradaki işte gıgılıga kümesimizi böyle geliştirmiştim. Bayağı büyütmüştüm. Tavukları artırdım falan. Hatta size yorumlarda sorduğum bazı şeyleri birazcık yaptım maptım derken elektrik gidince hepsi gitmiş oldu. Ama yine de yorumlarınızı baştan başlayarak tekrar okuyup tekrar yapacağım. Gerçi siz tekrar gibi görmeyeceksiniz. O silinmiş videoyu ben biliyorum sadece. Siz bilmiyorsunuz. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi Minecraft'tayız. Ben Minecraft'a girince böyle bir içim rahatlıyor ya. İçim ferahlıyor. Şu gökyüzünü falan görünce, şuraya görünce böyle cumburlop diye dalıp yüzesim geliyor böyle. Havalar da ısındı. Yaz geldi. Abi şuraya bak. Oh. Abi şu güzelliğe bak. Baltayla da yüzülür mü lan? Böyle bir saçmalık var. Baltayla yüzülür mü abi? Baltayla yüzüyorum. Elinde balta yüzülür mü abi? Batarsın kanka. Suyun içine batarsın, bir daha çıkamazsın. Şimdi abi şöyle hop zıplayıp buraya çıkıyoruz. Şimdi kanka. İlk olarak e, yorumlarda size sorduğum bazı şeyler vardı biliyorsunuz. Bir, tavuklarla ne yapılabilir? Tavuklarla ne edilir? Bunlarla Minecraft'ta tavuk ne işe yarar? Bununla ilgili sorular sormuştum. Şimdi tavuklarla ilgili neler yapıldığına dair yazdığınız yorumlardan yirmi tane seçtim. Arkadaşlar üç yüz tane yorum var. Kusura bakmayın alamadıklarım üzülmesin ama şöyle bir yirmi yorumu şöyle ekrana getirelim. Böyle ekranda şu an yirmi yorum olması lazım. Ben getirmişimdir. Şu an ekranda yorumlarınız var. Bunların bazılarını tek tek seçip deneyeceğiz. Bazılarını şimdi şöyle ekranda görün siz. Ve diğer bir sorum size arkadaşlar neydi? Suyun altında nasıl nefes alırız? Suyun altında nasıl nefes alırızla ilgili yorumlar da şimdi şöyle şak diye ekrana gelsin. Hemen gelsin böyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan da içinden seçip deneme yapacağım. Ve onun dışında geçen videoda aynı bu şeyleri aslında size söyledim. Tekrardan yaptım ama video silindi. Son olarak da elmas toplamıştık bayağı bir. O elmaslarla ne yapalım diye sormuştum. Şimdi o yorumları karşınıza getireyim. En çok zırh yapın denildi. Ve ben geçen videoda, yani aslında çektiğim ve elektrik kesildiği videoda o zırhı yaptım. Size göstereyim. Al, üstümde zırh var. Zırhı yaptım. Ama yine de yorumlarınızı şimdi onların da ekrana gelsin şöyle. En fazla zırh yapın denilmiş. Bir de mantıklı olan bana zırh geldi arkadaşlar. Yorumları görüyorsunuz şu an siz ekranda. Yani zırh yapmak gerçekten mantıklı geldi bana. Çünkü gerçekten dayanıklılık daha önemli. Daha çok elmas bulabilmek için de bu daha önemli. Bir de netherite falan isteyenler var. Abi onlara daha ileride geleceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk olarak e, akşam oluyor. Şimdi yavaş yavaş güneş batsın, yatıp uyuyup kalkacağım şimdi. Ama biz ne yapacağız?
Abi yapacağımız şey şu. Biraz yumurta toplayayım. Abi efsane yumurta var. Tavuklar ne işe yarar? Abi tavuklar Minecraft'ta en çok ne işe yarar? Ne yapabiliriz tavuklarla ilgili yorumları? Şimdi yazdığınız yorumlar içinden birkaç tane seçelim ve dediğiniz şeyleri yapmaya çalışalım. Çünkü hepiniz çok aynı şeyler yapmışsınız oğlum. Bu ne yumurta lan? Hemen elli tane yumurtam oldu. Bu arada geçen bölümde yumurta toplamıştım. Böyle iki yüz üç yüz tane yumurtamız olmuş olabilir. Yani geçen bölüm ben hani elektrik kesildiğinde bayağı yumurta topladım da siz şimdi onları görmüyorsunuz. Ama şimdi hızlıca abi ne kadar yumurta yapıyor bunlar? Bu kadar yumurtayı ne yapacağız <laughs> abi? Bu arada kümesi beğenenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Şuraya böyle su içmeleri için su kanalları falan yaptım. Burada böyle işte ne bileyim şekiller falan yaptım lafta yani çıkmasınlar diye böyle yüksek yaptım onları ki oradan atlayıp intihar ediyorlar. <laughs> Çıkamıyorlar. Bir eve gireyim yatayım. Evi de çok küçük değiştirdim. Cam falan yapacaktım ama evi arkadaşlar ileride efsane ev yapacağım. Önce Minecraft'ı full öğreneyim, eve geçeceğiz. Bir yatalım. Bu arada ben uyurken siz de bir like atın. Evet uyandım. Like'ları atmışsınızdır. Abi bu yumurtalar çok önemli değil. Şöyle fırlatayım bunları. Çünkü niye önemli değil arkadaşlar? Çok fazla yumurtam var. Size göstereceğim onu. Abi iki tane da civciv çıksın. Ha çıktı. Ola bir taneden beş tane mi çıktı orada? Aa dışarı çıktı. Kanka seni özgür bırakıyorum, git. <laughs> O dışarıda çıktığı için o özgür arkadaşlar. Şöyle uzaktan uzaktan atayım. Bir tane daha çıktı. <laughs> Tavuğa vuruyorum. Lan kanka çekil, yumurta kafana vuruyor. Buk diye bağırıyorsun. Dostum seni elime alabilir miyim? Seni elime alabilir miyim seni? Alamıyorum bunu. Ay özür dilerim, özür dilerim kanka, kaçma kaçma. Kaçma kanka. Ee, seni içeri götür götürmeyeceğim kanka, sen dışarıda gez. Ama e, gıgılıga arkadaşlarını yalnız bırakma. Kanka bir tane daha yumurta geldi. Neyse yumurtalara çok ellemeyeceğim. Arkadaşlar şimdi tavuklarla ilgili neler yapılabiliyor? Şimdi böyle yorumlarınızdan seçtiklerimle başlayalım. Yani daha doğrusu yani yorumları gördünüz ama arasından neler yapacağımızı seçtiklerimize bir başlayalım hadi. Şimdi arkadaşlar şu yorumu deneyelim. Abi tavuğun içinde iki eşya düşüyor. Biri tavuk, yani çiğ halde tavuk. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar, pişirip yiyoruz. Bunu denemeyeceğim çünkü hani her zaman pişirip yediğimiz bir şey. Ama diğer bir tane yorum yapmış arkadaşlar burada. Bakın demiş ki tüyle ok yapabilirsin. Ok yapmak için bir tane çubuk. Tamam. Bir tane çakmak taşı. Tamam. Bir tane tüy. Hemen gidip bulalım. Şimdi abi hemen bir ok yapalım. E, kendi tavuklarımı tabii ki kesmeyeceğim arkadaşlar. Yani o kadar da değil. Onları tek tek ellerimle yetiştirdim. Onları kesemem. Ama onun dışında hızlıca doğada bir tane tavuk bulup onun etinden, tüyünden, yününden, sütünden, sütü yok, tüyü yünü de yok. Neyse onlardan yararlanacağım kanka. Kanka sen çok büyük bir e, amacı hizmet edeceksin şu an. Yumurta, bana yumurta verdi. Kanka teşekkür ederim. Yumurta için teşekkür ederim. Bu büyük bir amaçtı ama bunun dışında bana tüy lazım. Gelir misin? Gel gel gel.
Tüy. Verdi mi tüy? Abi sadece et verdi. Dur şunu yukarı atalım. Abi tüy verecek bize bu. Görelim yani tüyü. Ve gıgılıgalar yine. Bayağı bir gıgılıga var. Tüy bulmamız lazım arkadaşlar. Kendi tavuklarımı yok edemem. Evet, tüy vermedi. Tüy düşme oranı mı var arkadaşlar bunlardan? Kanka. Oğlum balta seni nasıl öldüremiyor dostum? Tüy verdi mi? Oğlum et yumağı oldum. Tüy yok mu? Kanka tüy verin tüy. Tüy dediniz arkadaşlar, tüy vermiyor bunlar. Tüy vermeyen tavuk. Elle ba- baltayla vurmayayım. Başka bir şeyle mi vurayım? Kılıçla mı vurayım? Bir de kılıçla deneyelim. Belki kılıçla tüy verir. Oğlum kılıçla da vermedi. Oğlum yetmiş tane tavuk öldürdüm. Et yumağı oldum. Kanka gel. Kanka bir şey yapmayacağım. Tüy alacağım. İşte tüyü bulduk. İki tane tüyüm oldu arkadaşlar. Şurada bir tane daha gıgılıga var. Onu da alayım. Öyle gidelim. E, tüy, çubuk ve çakmak taşı demişti arkadaşınız. Daha doğrusu arkadaşlar bunu birçok arkadaşınız yazdı. Bakın öylesine bir tane seçtim ben aradan. Hani darılmaca yok. Şimdi gidiyorum. E, çakmak taşıyla çubuk. Çubuğum vardır zaten. Bak çubuğum var zaten. Abi çakmak taşı. Hemen gidip çakmak taşı buluyoruz abi. Ve geldim kanka, evin oradayım. Şimdi ha bu arada arkadaşlar evi biraz toparlarken şu tepedeki e, çubuğu da biraz toparladım. Bu biliyorsunuz benim evin yerini gösteriyor. Tepesinde ışıklar var. Daha iyi göstersin diye. Şimdi arkadaşlar çakmak taşında sıra değil mi? Küreğim nerede? Kanka küreğimi ver. Şimdi çakmak taşını ne yapıyorduk? Şu mu? Toprak değil. Şu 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 aynen. Aynen şu. Evet bunlar. Aynen bunlar çakmak taşı verecek arkadaşlar. Kanka suyun altında zor oluyor bu arada ama. Suyun altında nefes alma işine gideceğiz ama şimdi değil. Battım. Ah çakmak taşı. Bir tane çıktı arkadaşlar. Hop. Evet arkadaşlar. Çakmak taşını da bulduk. Şimdi lazım olan tüm materyaller elimizde, masamıza gidiyoruz. Bu arada yani dışarıda bir masa kuralım bence. Yani evin içine sürekli girmek zorunda kalmayalım. Tamam kanka, buraya masayı kurduk. Şimdi ilk olarak ok deniyoruz yani. Tavuktan ne yapılır? İlk denememiz ok. Şöyle alıyorum abi. Ve okumuzu yaptık. Kanka yani bir daha yapamıyorum. Ne eksik? Çubuk mu? Tüy mü? Ha çakmak taşı. <laughs> Abi çok fazla çakmak taşına demek ihtiyacımız var. Ama yaptık mı abi oku? Yaptık. Ama daha önceden ben e, evin içine öldürdüğüm iskeletlerden topladığım okları koymuştum. Onları da alalım. Yanımızda ok olsun. Evet arkadaşlar evin içindekileri de aldım. yirmi dokuz tane okumuz oldu. Tabi bunun yanına bir tane de yay lazım. Abi yay nasıl yapılıyor? Hemen bakalım. Şöyle gidelim. Abi yay için ip lazım. Bir de çubuk lazım. Çubuğumuz var. Bakalım ip daha önceden hiç bulmuş muyuz? Arkadaşlar sandıktan ip buldum. Bakalım yapabilecek miyim? Ok. Ok deneyeceğim hemen. Şöyle. Evet. Pardon yay. Evet yay yaptık. Hem yayımız var kanka. Tamam. Hem de okumuz var. Şimdi yayı aldık. Şöyle gerdik.
E, güzel atıyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şimdi bir materyal yaptık. Ne yaptık abi? Ok yaptık ve yay yaptık. Ee, bunu hemen denememiz gerekiyor. Yani ilk yayımızla beraber, okumuzla beraber ilk avımızı yapalım. Ondan sonra diğer yoruma geçeceğim. Şimdi abi av için bana bir canlı lazım. Tavuklarımı kobay olarak kullanmam kanka. Onlar benim canlarım, ciğerlerim. Onları yetiştiriyorum ama bir av yapmam gerekiyor. Ve karşıma çıkan ilk canlıyı avlıyorum. Bir at. Doğada gezen bir at. Bir tane yaptım. Evet, bir tane vurdum. Bir, iki, hop, üç, on P U B G gibi oynuyor. Ve üç vuruşta mı öldü? Kanka bir dakika. üç, acıktım arkadaşlar, bir yemek yiyeyim dur. Şimdi üç vuruşta ok e, bir tane şeyi indirebiliyor. Atı indirebiliyor. Ya sizce gücü nasıl bilmiyorum. Bunu yorumlara yazın. Ama bence şeyi kötü. Çok yavaş sıkıyor. Mesela işte bak basılı tutuyorsunuz, bırakıyorsunuz. Böyle tak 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 peş peşe sıkan bir ok varsa onu yorumlara yazın. Şimdi ben tavukla ilgili ne yapılır ikinci yoruma geçiyorum. Ee, karanlık oluyor hava. İkinci yorumu okuyup uyuyalım. Evet, bir diğer yorum da bu arkadaşlar. Abi tavuğun yumurtası, süt, şeker ve buğday ile pasta yapabiliyorsun. Pastayı koyup üzerine dokunarak yiyorsun demiş. Seviliyorsun. İnşallah bir milyon abone olursun. Eskiden bir milyon abone hedefim vardı ya. Güzel günlerdi. Yani çok fazla abone olursanız aynı hedefi geri getirebilirim. Şimdi şunu bir deneyelim. Gün batıyor ama kankacığım şu yumurtaları toplayalım, gün batsın. O sırada gün batarken o bir yumurtam var, bir yumurtam var. Yemin ederim var ya, yumurta fabrikası bu kadar yumurta üretemez. Satsam iyi para gelecek ama satacak yer yok bunları. Kankacığım şimdi abi okum, tüyüm, yünüm, her şeyim var. Şimdi ne lazım bize? Süt, şeker ve ee, yumurta. Tamam. Süt mü? Ne sütü lan? Bir dakika, yemek ye. Süt inekten çıkar. İnek için kovaya ihtiyacımız var. Kova için demire ihtiyacımız var. Hemen halledelim. Ama önce malzemelere bakalım arkadaşlar. Yani pasta için neler lazım? Ee, pasta. Şimdi üç kova süt. Uf, <laughs> fenaymış. iki şeker. Bir yumurta. Abi yumurta bir tane lazım. Bu hani yumurta işe yarıyor da çok işe yaramıyor. Buğday lazım. Buğday da var. Abi şunlardan eker biçer bir şey yaparız. Şimdi bir dakika. Önce şu buğday işine girelim. Bana biraz toprak lazım. Önce buğdayı halledelim kanka. Şöyle. Evet. Bura bahçemiz. Burada yolumuz olsun. Şimdi arkadaşlar bura bahçe diyelim. Ee, çapalayalım hemen. Kanka çapa. Ee, şuradan başlayalım çapalamaya. Şuradan. Evet, çapaladık, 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 çapa, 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 çapa. Şimdi buraya ekelim buğdaylarımızı.
Galiba oldu. Yani burada bahçemiz. Bununla ilgili hatalı bir şey yapıyor muyum? Yorumlara yazın. Şu an böyle biliyorum ben. Yani suyun yanına bahçe kurarsın diye biliyorum. Kurduk. Şimdi buğday buradan gelecek kanka. Sırada şeker var. Abi şeker için şeker kamışı lazım. Var mı? Arkadaşlar şimdi şu kamışlardan şeker yapacağız. Hop. Hop. Geldim. Kanka bana kamışlarımı ver. Bayağı aldım. Şimdi bunlardan şeker üreteceğiz diye biliyorum. Deneyeceğim. Şöyle geldim abi. Şeker. Şöyle kaç? dokuz tane şeker. Şimdi şöyle yan yana koyalım abi. Buğday yok. Yumurta var. Süt. Süt için kova üç kova abi. üç kova süt lazım. Gidelim hemen halledelim. Evet arkadaşlar üç tane kova yaptım. Şimdi bunları e, bir dakika bunları ayıralım. Tamam kovaları ayırdım. üç kova süt alacağız. Bize bir möcük lazım. Şuradaki möcük bize verir galiba. E, ne kadar verdiklerini bilmiyorum bu arada. Bir kovadan bir, bir inekten bir kova mı alıyoruz? Kanka gel buraya. Gel buraya. Ver ver süt ver. Süt ver kanka süt. Kanka süt ver. Oo aldım dur. Bir daha verir misin? Bir deneyelim. O iki kova. Kanka bu ne? Abi üç kovayı şak diye aldım. Arkadaşlar bu çok iyiymiş. üç kova sütü tek seferde tek inekten aldım. yüz kova olsa yüz kova alacak mıyım? Abi bu süt işinden ben şuraya iki inek kursam. Abi sütü kırar geçiririz yani. Sütten peynir, yoğurt falan derken Minecraft'ta köşeye döneriz. Diğer köylere süt falan satarım. Şimdi ne kaldı abi? Buğday kaldı. Abi bunlar olgunlaşmayacak şimdi elli saatte. Ee, ne yapsak? Abi köy arayışına gireyim ben. Köy buldum. Kanka oha beyaz at çok iyi değil mi lan? Bunları nasıl eğitiyorduk? Üstüne binebiliyorduk falan değil mi? Nasıl oluyordu? Şu atlasam üstüne biner miyim? Kanka böyle böyle etme. Ben seni seviyorum vallahi. Şşt, üstüne binebilir miyim? Lan bineceğim lan. Tamam binmeyeceğim kanka. Oğlum her yer beyaz at dolu. Oha şu özel bir tür galiba. Sırtını kirletmişler. Oğlum kanka sırtına kuşlar kaka yapmış. Tavuklar mı yaptı acaba? Ne yaptı bilmiyorum. Rengin değişmiş. Şu şeyi bulalım biz. Boş ver beyaz atları. Evet selamünaleyküm dostlar. Pist. Oğlum bura örümcek köyü mü? Bu ne lan? Örümcek köyü. Şşt. Örümcek köyüne hoş geldiniz arkadaşlar. Burada örümcekler yatıyorlar. Çok fazla... Aa, oğlum köyde hiçbir şey yok. Oğlum köy bitik lan. Köy bildiğim bitik. Oğlum yağmalayalım. Köyü terk etmişler. Buraya biri basmış, öldürmüş, mahvetmiş. Beleş odun abi, şunlar çok iyi ya. Abi şunlar çok lazım olur bana. Ee, pardon arkadaşlar, amacın dışına sapmayalım. Saman toplayacağız abi, saman. İşimiz gücümüz saman. Biliyorsunuz. Hatta şu kenara bir yere bir masa kurarız abi. Burada hallederiz bu işi. Tamam kanka, masayı yaptık buraya. Şimdi e, pastamız için galiba tüm malzemeler hazır mı? Değil. Abi şu buğday. Aynen bak şimdi.
Oha! Uf, altmış dört, altmış dört, kırk üç. Abi ortalığı kırdım geçirdim şu an. Çok inanılmaz buğday. Sarı boya ne lan? Sarı çiçekten sarı boya yapıyormuşuz. Niye sarı boya yaptım şu an? Neyse kafayı yiyik gibi sarı boya yaptım. Bunu niye yaptım ben de <laughs> bilmiyorum. Çok dert değil. Şimdi arkadaşlar ee, pasta yapacağız. Şu an tüm malzemeler elimde ve pasta. Kanka aldım. Şimdi dediğinize göre bunu bir yere koyup yiyormuşuz. Abi masanın üstüne mi koysam? <laughs> Yani yemek için güzel bir yer lazım bana. Şöyle doğanın eşliğinde bura ne? Doğada falan yiyek burada güzel bir yerde. Şurada yiyelim abi. Şunları kır abi. Tamam. Buraya koyalım. Bismillah. İlk pastamı... Ha aç değilim. <laughs> Abi aç değilim. Nasıl yiyeceğim lan pastayı? elli saat oldu. Yeni acıktım da arkadaşlar. Şimdi hemen gidip şu pastayı deneyelim. Abi pastayı yaptım. Siz görmediniz de. Bir saattir dolanıyorum abi. Şu evlerin yarısını yıktım. Yıktım. Baksana şuraya. Allah Allah. Canım çıktı lan. Bir pasta yiyeceğim diye acıkmak için bekliyorum. Evet. Arkadaşlar. O kadar emek sarf ettik. E, buğdaylar, arpalar, bilmem neler, sütler topladık ve sonunda pastamızı yiyoruz. Evet, bir dilim yedim. Bir dilim daha yedim. Bir dilim daha yedim. Hiçbir şey olmadı. Abi bir dim, dimik dimik minik minik şey oluyor abi. Arkadaşlar pastanın bir artısı var mı? Bayağı pasta yedim, başka hiçbir şey olmadı ki. Kanka senin yüzünden. Al sana. Gel buraya. İstemeyerek oldu domuzcuk kardeş. Yani isteyerek yapmadım. Neyse arkadaşlar pastayı yaptık, yedik. Tavuktan başka ne yapılıyor bakalım. Evet arkadaşlar farklı bir yorum buldum. Ee, denemedik. İlk yani bunu tek bu arkadaşınız yazmış. Tavuğun yumurtasını pişirmeye çalış demiş. Deneyelim abi. Evime geldim arkadaşlar. Bu arada bayağı acıkmışım. Bir dakika. Ee, şunu bir yiyelim. Şimdi arkadaşlar yorumlarınızı denediğim için yapıyorum. Ne olacağını ben de bilmiyorum. Evet açıyorum. Yumurtayı alıyorum. Koyuyorum. Yumurta pişmiyor. Hmm. Bunu da anladık. Şimdi bunu da atıyoruz abi. Kanka şimdi. Ee, abi tavuk ordusu oldu ya. Bu kadar tavuk ne yapacağım ben bu kadar tavuğu? Bir yatalım kalkalım sabah olsun. Bir sonraki yoruma bakalım. İlginç bir yorum. Abi tavuklara ip bağlayıp yüksek bir yerden atlayıp uçabilirsin. <laughs> Yok canım, bu imkansız. Kanka böyle bir şey olabilir mi? Ee, çok merak ettim. İpim var mı bir bakayım. Arkadaşlar kayış buldum. Aynı işe yarar mı? İp de deneyeceğim ama e, bir tane kayışla tam kendi tavuğumla yapmayacağım yine. Dışarıdan bir tavuk bulalım hemen hızlıca. Arkadaşlar bu arada elimde kayış var. Kayışla ip aynı şey mi? Tamam şimdi bunu bağladık. Kanka gel. Abi yüksekten atlayacağız, gel. Evet bakalım ne işe yarayacak. Buradan atlayıp uçacağız. Dostum gel.
Gel yanıma gel. Wow! Oğlum ağzım burnum kırıldı. O uçuyor. Ben uçamıyorum. Öldüm. Yoruldum. Yanlış mı yaptık? Oğlum ben uçamadım ki. O uçtu. Kanka beni uçursana. Kanka beni uçur. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Çok salak bir şey oldu bu. Tamam. Dostum uçabiliyor mu? Şimdi arkadaşlar bu gerçek mi? Bunu yorumlara bir yazın. Uçma muhabbeti ne? <laughs> Tavuk beni uçuracaksa niye yaşıyorum ben? Tamam arkadaşlar. Ee, ipimi ver kanka. Bunu içeri bırakalım. Tamam uçamadık. Ama <laughs> uçulabiliyor mu yorumlara yazın siz. Başka yoruma geçiyorum ben. Bir arkadaşınıza abi tavuktan çiftlik yap, sonra kurtlar gece gelip tavuğu yerse kurtları evcilleştirip ordu yap, Nether'a gidince ölmezsin. <laughs> Ne demek bu? Bir sonraki yoruma bakalım. Tamam arkadaşlar, farklı farklı olan tüm tavuk yorumlarını denedim şu an. Yani dediğiniz birçok şey benzer şeylerdi. Pastaydı, işte bilmem uçmaydı, ok yapmaktı falan derken tavuktan neler yapılabileceğini gördük. Bir de etinden yararlanabiliyoruz. Ee, çok fazla yumurtam oluyor. Şöyle tavuk biraz gereksiz bir varlık gibi <laughs> gelmeye başladı bana burada. Bence en düzgün şey tavukta et, yani yemek ve onun yanında ok. Onun dışında pasta falan bence biraz gereksiz. Ama abi tavuklarımı seviyorum. Onlar burada benim çiftliğimde yaşayabilirler. Ara ara yumurtalarını toplayıp toplayıp arkadaşlar bu yumurtaları e, yavru çıkarmaya devam edeceğim. Şimdi suyun altında nasıl hayatta kalırız? Bu yorumlara bakacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, çok fazla gelen bir yorum. Şimdi su yorumlarınızı ekrana çıkardım ben. Ama şimdi tek tek deniyoruz ya, okumam lazım. Bir arkadaşınız, yani birçok arkadaşınız bunu demiş de abi suyun altına kapı koyuyormuşuz. E, bu kapının içine girince nefes alıyormuşuz. Bunu denemem lazım abi. Hemen deniyorum. Arkadaşlar iyi hoş da hakikaten hani benim çok merak ettiğim bir şey, gerçekten böyle bir şey olabilir mi? Abi suyun altına kapı koyacaksın ve kapıyla hayatta kalacaksın. Yani çok ilginç bir şey bence. Kapı nerede abi? Evet, kapı burada. Abi üç tane kapı aldım. Yanıma aldım kapılarımı. Evet, gidiyorum. Şuraya bir yere dalalım bakalım. Şurada benim güzel bir havuzum var. Dalalım, derinlere dalacağım. Şöyle burada güzel bir yer bulalım abi. Abi şuraya kapıyı kurduk. Şimdi açtık. Elinin körü. Abi. Şuraya bak. Ana çok iyiymiş. Birkaç tane kapı koyarsak ne olur? Bunu ter, şunu ters koydum. Bunu ters koymasam burada koridor yapardım ben bayağı. Arkadaşlar çok saçma ama çok teşekkürler. İlginç bir şey oldu. Şu an bak üçlü bölmeli bir kapı yaptım ben burada ve gezebiliyorum içinde. Ya bayağı suyun altında yürüyebiliyorum ve suyun altındayım. Ben burada elmas madeni bulursam burada her şeyi yapabilirim diyorum ve bir sonraki yoruma geçiyorum. Kanka çok sağ olun. Gerçekten güzel yorumdu. Bunlar burada kalsın. Arasına gelip burada hava alırım. Su altı gezisi yaparım.
Tam kapılar orada kalsın. Şimdi başka ne demişsiniz hemen bakalım. Bir yorum daha var arkadaşlar farklı olarak. Abi suda nefesini daha çok tutmak istiyorsan kaplumbağa kaskına ihtiyacın var. Bak ilk kez duyuyorum bunu. Kaplumbağa öldürerek bu kaskı elde edebilirsin. Seviliyorsun, İnşallah bir milyon abone olursun. Abi şu bir milyonu gene kafama sokmaya başladınız ha. Gene abonelik isteyeceğim. Bak istemekten vazgeçmiştim. Neyse şunu deneyelim. Kanka kolay değil, zor bir iş. Şu an kaplumbağa bulmam lazım abi. Şunlar var deli gibi yumurtluyorlar ya. Of. Eee kaplumbuş bulalım. Abi bir tekne lazım bana. Bir kayık yapabilir miyim ya? Evet şöyle küçük bir tekne yapalım abi. Evet. Tekne ve şimdi kaplumbağa aramak için yollara düştük arkadaşlar. Bakalım kaplumbağa bulabilecek miyiz?
İşte güzel sahiller lazım. Kaplumbağaları daha çok hatırladığım kadarıyla böyle sahillerde falan oluyorlar. Biraz zor olacak ama kaplumbağa bulmam lazım. Önce deniz kenarına ilerleyeceğim. Tekrar geri dönmek için aynı yerden geri döneceğim. Bakalım kaplumbağa bulabilecek miyim? Abi bu arada hani gerçekten şu an kullandığım R T X modu, yani işte texture paketi çok güzel. Beğeniyorum ben bu paketi. İnternetten araştırarak bulmuştum. Yorumlarda isteyenlere yazıp söylüyorum arkadaşlar. Şu güzelliğe baksanıza ya, gerçek Minecraft gibi değil. Gerçek hayat gibi çok güzel. Bu arada biraz zor olacak galiba kaplumbağa bulmak.
Evet arkadaşlar hala kaplumbağa bulamadım. Geri döndüğüm yerlerde de yok. Yani hiçbir yerde yok. Kaplumbağa işini bulduğumuz zaman yaparız diyeceğim. Başka çaresi kalmadı arkadaşlar. Çünkü sahili komple gezdim ve kaplumbağa yok. Tüm sahilleri gezdim. Kaplumbağa biraz sonraya kalsın. Şöyle gemiyi limana çekelim abi. Şuraya hop. Bakalım başka neler yazmışsınız yorumlara. Evet bir farklı yorumda şöyle demiş arkadaşlar. Abi elmasların yanında magma blokları vardı ya demiş. O zaman sana nefes veriyor onlar sana demiş. E, o su altında elmas bulduğumuz yere gideceğim şimdi. Orada magma blokları varmış. Onları deneyeceğim. Onlar da bize nefes veriyormuş. Bakalım doğru mu? Yemeğimi yiyeyim. Deneyelim. Kanka aşağı dalıyorum. Abi elime kazma alayım. Evet şöyle gidiyorum. Hop geldim. Önce bir kapı kuralım abi. Nemel... Oğlum kapıyı attım yanlışlıkla. Kanka bir kapıyı da attım. İstedik olmadı. Dostum istedik. İstedik. Tamam. Hüt. Kanka şunu kur. Aç şurayı. İçeri gir. Şimdi öncelikle bir kendimize gelelim. Burada o baloncuk çıkaran magma bloğu falan burada yok arkadaşlar bu arada. Sadece altın var, inanılmaz. Yani şuraya mesela kapı kurup açıp onu içine girip altınları kazabiliriz değil mi? <laughs> Ya bir. Bu arada arkadaşlar bu çok komik bir şey ya. Altınlar nereye gidiyor? Ay ay ay. Aa doğru. Nefesim fullendi. Bir dakika. Ha yok. Şimdi bak. Şu an nefes gidiyor değil mi? Şöyle biraz ilerledim. Ölmüyorum ve nefesim doluyor. Çok saçma.
Arkadaşlar bak nefesim gidiyor. Dediğiniz doğru. Şunlar baloncuk çıkaran bloklar. Neredeyse ölecek hale geliyorum. Bunların üstüne çıkıyorum. Tıs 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 ederek nefesimi dolduruyor ama canım da gidiyor. Tabii bu arada canım da gidiyor arkadaşlar. Ama olsun. Nefesim doluyor mu kanka? Doluyor. Ha, en çok merak ettiğim şey e, kaplumbağa kaskıydı. Onu yapamadık ama şu an bayağı bir şey yaptık. Yani bildiğin şuraya kapı kurduk. Şuraya da kapı kurduk. Şu kapıyı alalım dur. Bu kapıyı alalım. Bak suyun altında yirmi bin fersah. Abi şuraya kuralım. Açalım. Burada oh kazalım kanka buraları. Arkadaşlar doğru. Magma bloklarının orada dediğiniz gibi e, baloncuklar bize nefes aldırıyor. Farklı ve güzel bir şey. En çok merak ettiğim şey kaplumbağa kaskı. Onu keşke bulabilseydik. Kaplumbağa işini yapamadık. Ama buraya kadar çok iyiyiz. Dediğiniz her şeyi yaptık ve hepsi de tuttu arkadaşlar. Tabii mükemmel gideceğim yerler var ee, burada. Normalde daha çok gideceğim yer var. Şimdi yorumlara bakalım farklı bir şeyler var mı? Sonra devam edelim. Arkadaşlar bir tane arkadaşınız da suda nefes alma iksiri kullan ya da kaplumbağa kaskı tak demiş ama nefes alma iksiri nasıl yapılıyor? Bunu da yorumlara yazmanız lazım. Şimdi kaplumbağa kaskı bulamadık. Ee, çok daha fazla yorumlara da baktım. Farklı bir şey de yok. Suyun altında ama nasıl nefes alacağımızı artık biliyorum. Ee, inşallah ilk kaplumbağa bulduğumda kaplumbağa kaskını da deneyeceğim. Şimdi devam edelim. Ve bu videonun burada sonuna geliyoruz. Ancak bir dahaki videoda neler soracağım size. Şimdi kaplumbağa bulamadık, eyvallah kanka. Ama bilmediğim şeyleri yazarsanız mutlu olurum. Koyun, inek ve domuzlardan ne yapabiliriz? Bakın bildiğim şeyleri ben söyleyeyim size. Bir kere e, etlerinden yararlanabiliyoruz. Etlerini geçin. Etleri yazmaya gerek yok arkadaşlar. E, koyundan yatak yapabildiğimizi biliyorum. Başka bildiğiniz şeyler varsa yazın. İnekten süt alabiliyoruz. Başka bildiğiniz şeyler varsa yazın. Onun dışında domuzdan sadece etle ilgili bilgim var. Başka neler yapıldığını bilmiyorum. Size bir dahaki bölümde yorumlarınızı ekran çıkmasını istiyorsanız şimdi yorumlar arkadaşlar koyundan ne yapılır, inekten ne yapılır ve domuzdan ne yapılır? Bunu lütfen yorumlara yazın ve bir dahaki bölümde Minecraft'ın proluğuna doğru bir adım daha atmış olayım ben.